Evet Ceylan. Sanırım şaşırdım. Bunu kendime yapmamı beklemiyordum. Ama bak seni sorunlarından kurtardım. Sadece tek bir soruna odaklanabilmen için. Tek bir dert. Sana babalar gibi bir dert bıraktım. Tabii ne olduğunu çözmen, biraz araştırman gerekecek. Ama sorun değil, ne olursa olsun o sana gelecek.
Mal ya. Nasıl oynuyor benimle görüyorsun değil mi? Bulacağımı da biliyor çünkü. Sırf canımı acıtmak için. Hayır bulsam acı çekeceğim. Bulmasam hadi ilgilenmiyorum desem. Yani ya birinin şu an yardıma ihtiyacı varsa? Neresinden tutsam, nereden baksam?
Gelmişsiniz. Afiyet olsun.
Sağ ol. Ne yaptın, var mı bir gelişme?
Vallahi şimdi şöyle ki durumlar değişti. Serdar sabah gün ağarmadan bir inşaata uğramış bizimkileri almadan evvel.
Sonra?
Sonra akış aynı aynen anlattıkları gibi. Arabaya kimse dokunmuyor ya da yanaşmıyor. Ama muhtemel cesedi taşımış inşaattan.
Pislik herif ya. Bir de çocukları bindirmiş o arabaya.
E hesabını verecek. Merak etme, rahat ol sen ya. Yalnız dahası var. Bizim Derya Savcı'nın baktığı kayıp bir kız vakası vardı. Kız da muhtemel o inşaattaymış. Aynı inşaatta. Serdar'ın uğradığı inşaattan ölü ya da baygın taşınmış.
Nasıl yani ya?
Vallahi öyle.
Serdar'la konuştun mu, o ne diyor?
Yok. Tekrar alacağım ifadesini. Ama arkadaş avukatım da avukatım diyor. Nasıl bir özgüvense anlamadım ben.
Allah Allah paşama bak sen ya. Sen benim yeğenimin başını derde sok. Bir de avukatın olmamı... Nerede bu öküz? Ben bir gidip göreyim şunu.
Kraliçe fırla. Ceset kayıp kızın çıktı.
Hı?
Derya Savcı'nın baktığı kayıp kızı vakası vardı ya, Pınar Sentürk. Ceset onun çıktı.
Ha şey...
Bu da adli tıp raporu.
Bir şey itiraf etti mi Serdar?
Yok, hiçbir şey söylemedi. Gece sen bunun içinden buldozer gibi geçtin, öyle kaldı ya o. Hala öyle duruyor. Boş boş bakıyor.
Tamam.
Hadi.
Bunun cezası.
Günaydın savcım.
Tamam, ben bilgi veririm. Buyurun.
Bu bagajdaki cesedin kimliği belli olmuş.
Evet, e, Eren demin bilgi verdi.
Serdar'ın da olayla ilintili olduğu ortaya çıktığına göre. Yani bizim gençleri salsanız mı acaba?
Hop, kimlik çatışmasına girdi yine Ilgaz. Oldu birdenbire avukat Ilgaz. Zor tabii. Ama ben çözdüm karıştırmamak için. Vallahi üşenmedim, oturdum gece. Bir kenara yazdım. Ilgaz savcıdır, Ilgaz savcıdır, Ilgaz savcıdır. Savcısınız ya artık sayın savcım. Benden çok daha iyi bilirsiniz. Ortada on altı yaşında öldürülmüş bir genç kız var. Gençlerin durumuna bundan sonra suç ceza hakimi karar verir. Hayır, siz böyle baskı yapınca ben kendimi kötü hissediyorum ya.
Bir şey demedim. Karar sizin, sordum sadece.
Sordum sadeceler de kıvırmaya giriyor ama neyse peki.
Bak, Pars fazla alınganlık gösterdiğini düşünmekle birlikte kırılmanı, kızmanı anlıyorum. Ama yani ortada geri dönülmez hatalar, uçurumlar varmış gibi de olayı bir drama sürüklemeni, bize tamamen yüz çevirmeni anlayamıyorum. Bak yine aynı koridordayız. Yeri gelecek yüz yüze, yan yana, omuz omuza çalışmamız gerekecek. Böyle ikimizi de yorarsın.